Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Ülkemizde havacılık sektörünün yiyecek, içecek, ikram tarafına baktığımızda en önemli bir ismim var ve yakından tanıdığım, uzun yıllar tanıdığım bir isim. Şu an İstanbul Havalimanı Yiyecek İçecek Şirketleri TUM ve TRU'nun da CEO'su Sadettin Cesur. Sadettin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Güntay Bey. Çok teşekkür ederim.
Şimdi siz de otelcilik, ben de otelcilik.
Evet, evet, evet.
O taraf ayrı. Onun muhabbetini çok yaptık.
Aynen.
Ama daha havalimanında ilk yılları, sizin de ilk yıllarınızdı. Bizim de iş başlangıcının dönemiydi. Ve ikramla yoğruldunuz.
Evet.
Yiyecek, içecek, havacılık sektörüyle yoğruldunuz. Onun için ülkemizde sağa sola baktığımda açık söyleyeyim, ikinci, üçüncü isim bulmakta zorlanıyorum.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
THY bir dönem şey yapmıştı, havada mantı verecekti ve ülkemizde o yoğurtlar var ya, şu an pakete girmiş o zaman o yoğurt yoktu.
Evet. Evet.
Havaya yoğurdu nasıl çıkaracaklarını çözüm bulamadıkları için mantı işinden vazgeçtiklerini biliyor. Ve sizde bu iş bambaşka yerlere gitti.
Evet, biz o dönemler tabii ki havacılık, gastronomi bile Türkiye'ye o lügat bile yeni yeni alışıyordu. Yani bilmiyorlar.
Evet.
Çünkü sadece yiyecek, içecek anlamında bir takım çalışmalar vardı. Biz Türkiye'de o dönem havacılık faaliyetlerinde hem karada hem havada hem de denizde biliyorsunuz.
Evet. İDO tarafı vardı.
Bunu Türkiye'de ilk kurucularından olmanın en önemli fırsatlarını o dönemler yaşadık, öğrendik. Öğrendiklerimizi de ülkemize faydaya dönüştürmek adına çok çalıştık. Ben 25 yaşında başlamıştım havacılık, turizm ve gastronomisine. 50 yaşında ayrıldım.
Evet.
Toplam 25 sene, çeyrek asır. Bakıldığında ömrümün büyük bir kısmı bu havalimanlarında geçmiş. Son 2 yıldır da dünyada birçok başarılarına şahit olduğumuz İGA İstanbul Havalimanı'nın yiyecek içecek operasyonunu üstlendim.
Üstlendiniz. İstanbul Havalimanı'nda biz en fazla yolcu olarak lounge'larla temas ediyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Aşağıda yiyecek içecek alanlarımızda.
Çok güzel.
Yani biraz bize TUM ve TRU'yu anlatır mısınız?
Anlatayım. Çok güzel.
Neler yapıyorsunuz?
Çok güzel bir soru. Şimdi TUM ve TRU, TUM toplamda 34 bin metrekare alanda havalimanımızın yaklaşık 65 marka ve 123 noktadan fazla yiyecek içecek operasyonlarını yürüten, daha çok marka yönetimi, bu markaların, doğru markaların Doğru konseptlerin, havalimanındaki misafir, biz yolculara misafir diyoruz, Türk konukseverliği olduğu için, misafirlerin beklentileri doğrultusunda uygun markaları uygun noktalarımıza getirme ve bu markaların yönetimi aslında 2017'den beri başarıyla yapılan çalışmalar. Şimdi tabii bu hikaye böyle yazılırken, çok da başarılı giderken lounge'lar gibi, yani hem İGA ve TAYA'nın başarıyla işlettiği ve dünyada birçok ödülleri aldığı lounge'lar ki geçen sene 2,5 milyon misafire servis yapmışız lounge'larımızda. Bu lounge'ların ürünlerini de biz dışarıdan tedarik ediyorduk. Dışarıdan bir firmayla. Daha önceki benim görev yaptığım firmadan alıyorduk. Dolayısıyla
Yani yine işin başında siz vardınız.
şimdi bunu sağ olsun Hızlı Karar alıyor yönetim kurulumuzda. Teklif ettiğimizde biz, onlar da tabii ki o dönem böyle bir fayda nasıl olur dendiğinde bir mutfak kuralım istedik. -2 kota zaten yerlerimiz mevcut. Çok güzel bir mutfak kurduk. Tam böyle butik, laboratuvar gibi böyle gerçekten temiz, steril ve bir dünya havacılık gastronomisine hitap eden bütün kriterleri ve standartları bünyesinde barındıran güzel bir mutfak kurduk. O mutfaktan her gün 10 bin misafire yukarıda lounge'larımıza ürünler çıkartıyoruz. Sırf lounge'lar değil. Şimdi TUM'u anlattım, TRU'ya da gireyim. TRU'nun TR'si Türkiye, U'su You First, insan. Yani odağımızda yine insan var. Çünkü hem çalışanlarımızın açısından hem de misafirlerimiz açısından hedefi insan olunca olaya zaten 2-0 galip başlıyorsunuz. Çünkü misafir mutlu olunca mutlu personel, mutlu misafir politikası bizim İGA'nın da, TRU'nun da, TUM'un da olmazsa olmazlarından. Şimdi tabii TRU'yu böyle kurunca TRU bir servis şirketi oldu Güntay Bey. Dolayısıyla onun alt kırılımlarına in-flight catering'i koyduk, oteli koyduk, event dediğimiz ağırlama, organizasyon, bunu bu şekilde koyduk. Ve ana üretim mutfağını da bu görev tanımlarına, şirket kuruluş yapısına ekledik. Pırıl pırıl bir şirket kurduk. Yani kurduk. Hem TRU hem TRU. Onda 2023 neredeyse o da 2 yıl oldu.
Tam bitmiş midir planınız, programınız bu aşamada yoksa devam eden bir şeyler var mı?
Valla bizim plan program bitti mi bizim herhalde heyecanımız biter. O yüzden şu an hani o kadar şeyiz ki çok hayallerimiz var. Biliyorsunuz havalimanının etrafında İGA İstanbul Havalimanı bir Airport City var. Orayla ilgili çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Mesela orada yer alacak mısınız?
Oranın şu an zaten planlama aşamasında ciddi projeler masamızda. Hepimiz her gün çalışıyoruz.
Evet.
Onun dışında Design Outlet var orada. Çünkü şu an bakıldığında artık İGA'nın bir servis şirketi gibi algılandığımız için aslında bütün o boşluklarda biz sahaya çıkıyoruz.
Hı hı. Yiyecek ve içeceklerinizi Uçakların içinde görme şansı, imkanı, fırsatı olacak mı? Öyle bir planınızda söz konusu mu? Yani havacılık, catering tarafında.
Evet. Evet. Biliyorsunuz daha önceki çalışma hayatımda 3 ülkede in-flight yaptık.
Evet.
O zaten o bilgiyi, o sunumları arkadaşlarımla ve yönetim kurulumuza paylaşınca bizden şöyle bir şey rica ettiler. Şu an onun fizibilitelerini hazırlıyoruz. Aynı zamanda küçük ölçekte de bu işin aslında antrenmanını yapıyoruz. Private jetlere şu an ana üretim mutfağımızda o üst segment ürünleri hazırlayarak veriyoruz. Ben şunu söylerim, bu tip projelerde biri de bini de aynı aslında. Yeter ki prosesi ve mantığı doğru oturtturun diye. Bu bizim hayalimizde ve buna çok heyecanlı bir biçimde çalışıyoruz. İnşallah bir sonraki programımıza geldiğimde bunun da Apron'da ana mutfağını kurduk, hazırlıkları başladık müjdesini veriyor olurum. Ama şu an fizibilite aşamasındayız.
Şimdi aldığınız, yani kısa sürede İGA'nın hem ve sizin de katkılarınızla aldığı ödüller önemli.
Evet. Evet.
Çünkü en iyi ödülü ve en iyi şirketten alıyorsunuz. Onun elinden alıyorsunuz.
Evet, evet.
Singapur gibi bir şirketin mesela.
Evet, ya şimdi tabii ki küreselleşmenin getirdiği fırsatlarla birlikte özellikle dünyada bu havacılığın gerçekten İGA aldığı ödüllerle bizim çok göğsümüzü kabarttı. Çünkü en iyi konforlu havalimanı, en iyi aile havalimanı, en iyi hızlı geçiş, bunlar bize hep güç verdi.
Evet.
Hal böyle olunca biz de yiyecek içecek tarafında tabii hiç boş durmadık.
Halkayı tamamlayalım dediniz.
Hep yıllarca Singapur'daydı o ödül, Skytrax ki Birleşik Krallık bu zamana kadar hep böyle bütün denetçilerini sahaya sürüyor.
Evet.
Havacılığın Oscar'ı diyorum ben ona. Geçen bir baktık ki hemen hem yerel hem uluslararası basında adımız zikredildi ve bu bize ayrı bir gurur verdi. Biz o yüzden Skytrax'ı şu an elimizde tutuyoruz. İnşallah da onu korumaya devam edeceğiz. Ondan sonra bir ödül daha geldi. O da dünyada bir ilk, Gault Millau. Gault Millau biliyorsunuz hem dünyada da kapılarda hem Michelin olur, Gault Millau olur. O iki şapka yan yana olur.
Evet.
Biri star, yıldız, biri şapkadır. Onu da en iyi konukseverlik ve misafirperverlik ödülü diye TRU ve TUM'a verdi Fransa. O da dünyada bir ilk olarak onu da merkez ofisimize getirdik.
Ya orada bir sürü insan, günde sadece 10.000 kişi lounge'ları kullanıyor diyorsunuz.
Evet. Evet, 100 bin misafiri de aşağıları kullanıyor.
Evet. Bunların ürettiği, yani yahut da onlar için ürettiğiniz yiyecek içeceğin çöpleri ve onlardan kalan atıklar.
Evet.
Şimdi söz sizin. Bunları nasıl çok iyi değerlendiriyormuşsunuz ama nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Evet. Şimdi İGA havalimanının hemen yakınında çok ciddi biyo bozunur, yani biyo çözünür ve katı atık tesisi kurdu.
Evet.
Her gün 100 bin gezdiniz değil mi?
Orayı da gezdim. Devasa bir tesis.
Yani muazzam bir şey bu.
Evet. Evet.
Yani bu hangi havalimanında acaba bu kadar çok şey yapılıyor, atığa önem veriliyor? Sırf bizim lounge'larımızdan ve aşağıdaki yiyecek içecek noktalarımızdan günlük 8 ila 35 ton atık toplanıyor.
Bu atıklar kompost hale getiriliyor. Dolayısıyla kompost hale getirilen atıklar doğal gübre. Yani hiçbir şekilde kimyasal reaksiyona uğramamış bir doğal gübre toprağa basılıyor. Elde ettiğimiz havalimanı etrafındaki toprağa basılıyor.
Evet.
Elde ettiğimiz ürün, bitki eskisinden çok daha canlı. En önemli kriter sulama 7 günden haftada 2 güne iniyor.
Yani daha az su kullanıyorsunuz.
Daha az su tüketimi kullanıyor.
Atıkları değerlendiriyorsunuz.
Aynen öyle. Ve bununla beraber de kahve. O gördük ki onu 1 ton kahveden Güntay Bey 200 kilo ciddi bir kompost çıkıyor. 1 ton kahveden 200 kilo.
Evet.
Kahveden elde edilen atık ve yapılan kompost tüm atıklardan çok daha verimli hale geldi. Biz bunu da ölçüyoruz. Yani şimdi böyle olunca dijitalleşme, deminki sorunuz onu da izninizle anlatayım. Tabii sürdürülebilirliği doğru yapıyoruz. Markaları doğru yerleştirmişiz. Servis şirketi kurmuşuz. Misafir memnuniyetini ön planda tutuyoruz. O zaman dedik ki dijitalleşme, QR'la zaten pandemide herkes ona alıştı QR ödemeyi. Bir de WeChat. WeChat'i de kendi sistemimizde artık çok kullanıyordu ve Avrupa'da hep dikkatimi çekerdi.
Çinlilerin yoğun kullandı.
Bizde niye yok diye. O aynı şekilde çok rahat bir şekilde ödemelerimizi hem duty free'de hem diğer noktalarımızda bunu yapıyoruz üstadım.
Buradan böyle yeni bir yiyecek içecek markası çıkarmak istiyor musunuz?
Evet.
Önceki tecrübelerinizden hareketle.
Evet, evet. Çok güzel bir soru. Tru'ya artık burada kas gücümüz gelişmeye başladı. Yani diğer tarafta marka yönetimi yapıyorduk ama şimdi Tru'da servis şirketiyiz artık. Tru'ya şu an 3 segmentte lokal, 3 tane de yabancı marka hazırlıyoruz. Geçen İngiltere seyahatim biraz onun için oldu. Hem marka analizi yaptık, hem bir kahve markamız var. Onun altyapı çalışmalarını hallediyoruz.
Londra'yı gezdiniz, coffee shop'ları gezdiniz.
Hem Londra'ya gezdim.
Havalimanında ne kadar zaman harcadınız?
Havalimanında herhalde en fazla zaman havalimanında harcadım.
Evet.
Çünkü kendi esas iş kolum ne soracağını <laughs> ne soracağınızı da tahmin ediyorum.
Esas bomba soruya geliyor. <laughs> Mesela orada kahve, su içtiniz, sandviç yediniz.
Evet. Evet. Evet.
Oranın rakamlarıyla, bakın bizde İstanbul Havalimanı biraz pahalı, yüksek fatura kimisi paylaşıyor, çekiyor.
Evet. Evet. Evet.
Siz kıyasladığınızda nasıl bir tablo ortaya çıkıyor?
Bu soruyu sorduğunuz için çok teşekkür ederim gerçekten. Çünkü artık hani direkt ağızdan, yani 25 yılını hem havacılık gastronomisine vermiş hem de 2 yılını bu İGA İstanbul Havalimanı'nı servis şirkete geçirmiş bir paydaşınız olarak, bir yöneticiniz olarak bunu gerçekten açmak isterim. Şimdi hep şu soruluyor. Havalimanları pahalı. İşte havalimanları şöyle. Şimdi havalimanlarının meselesi, pahalı meselesi bugünün sorunu değildi ki.
Değil yani.
Yani yıllarca havalimanlarının bir şehirle havalimanı dinamiği hep farklıydı.
IATA da hep, ben IATA toplantılarına gidiyorum, orada da hep şikayet konusu olur.
Öyle, öyle. Evet, evet.
Havalimanlarının pahalı ama bu...
Niye?
Bir de bunun sebebini de bilmek lazım.
Modelden dolayı, işletim modeli.
Şimdi hani bizim gibi çocukluğundan beri bu işin içerisinde olanlar direkt ağızdan bunu anlatması aslında çok önemli.
Evet.
Sağ olun. İlk defa bunu sizin programınızda anlatıyorum. İnşallah bundan sonra da anlatmaya devam edeceğim. Bu bir milli bir sorumluluk aslında. Havalimanlarının proses maliyeti vardır. Nedir bu proses maliyeti? Ürünü alırsınız. Ana mutfağınıza veya depolarınıza koyarsınız. Oradan mutfaklarınıza işlersiniz. O mutfaklardan sonra ürünleri gümrükten geçirirsiniz. Ürünler millileşir. O X-ray'lerden geçtikten sonra kara tarafından hava tarafına, gümrük pasaport kontrolünde oraya geçer.
Evet. Gümrüklü taraf, hava tarafına geçer.
Yani bu bir prosestir. Bunun da bir maliyeti vardır. Bir diğer konu, yolcuyu seçeneksiz bırakmayacaksınız Güntay Bey. Biz sonuç itibariyle 70 tane vending makinamız var bizim. Bunun 3 tanesi market fiyatına satılıyor. Yani 25 liraya market fiyatında satılan su, krosan, sandviç, simit, bunlar dışarıda bakkalda, markette ne kadarsa İstanbul Havalimanı'nda da bu fiyatta.
Ne satıyorsunuz? Su satıyorsunuz. Evet.
Şimdi 18 tane sebil kara tarafına koyduk.
Bunlar nerelerde satıyoruz? Mesela krosanı, simiti.
Hava tarafında da var.
Evet.
Hava tarafını pasaport kontrolüne geçtikten sonra pier'lere dediğimiz gate'lerin uçlarına da bunları koyduk.
Hı.
Hadi yolcu bunlara ulaşamadı. Biz bunu duyururuz resmi sitelerimizde falan ama 18 tane sebilimiz var üstadım.
Evet.
18 tane sebil. Ücretsiz su sebili. Londra'da su 4 euro, bizde 2 euro. En iyi. İki katı bizden pahalı.
Yani biz ucuzuz diyoruz.
Biz ucuzuz.
Ama bir komşu ülke bizi en pahalı havalimanı diye
İşte ondaki o fiyatları biz her yıl Kopenhag, Danimarka, Amsterdam, London Heathrow ve Dubai'ye. Bizim bir ekibimiz var Güntay Bey. Sürekli buralara gidiyor ve şu an İstanbul Havalimanı bizim muadil havalimanları arasında gerçekten fiyat şey yapıldığında o bahse geçen fiyatlardan daha aşağıdayız biz.
<laughs> geziyorlar. Ekibiniz geziyor sürekli ve nasıl bir trendler görebiliyoruz dünyada havacılık sektöründe, havalimanlarında?
Tabii. Yılda iki kez. Yılda iki kez geziyor. Evet. Güzel. Bu çok önemli bir soru. Diğerleri gibi bunu segmente ettik. Avrupalı yolcular özellikle luxury segmentlerde daha fazla vakit harcıyorlar. Bu önemli. Ve yaptığımız analizlerde de öyle. Orta Doğulu, Uzak Doğu, Yakın Asya, buradaki yolcular daha fast food, daha böyle Indian, daha Chinese konseptlerde daha fazla vakit geçiriyorlar ve algite çok ağırlık veriyorlar. Türk yolcular da Avrupalı yolcular gibi erken gelip harcama eğilimi yüksek yolcular. North daha böyle aşağı indiğinizde de onlar da böyle daha serin kanlı, daha böyle gelip harcama eğilimi yüksek.
Ülkemize özellikle havacılık tarafındaki bu ikramın belirli bir standarda, kaliteye kavuşmasında ciddi katkılarınız var. Ben havacılık sektörüne hitap eden bir gazeteci olarak diyelim teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum. Katıldığınız için de tekrar teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Yıllarca biz bu işlere koştururken o yoğunlukta sizler de bizi çekip alıp bunları anlatma fırsatı verdiğiniz için ben de şahsım, ekibim ve yönetim kurulu adına size çok teşekkür ediyorum.